Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günlere hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu ara bu renklerden vazgeçemiyorum. Çok güzel yakıştırıyorum birbirine. Çok güzel kolay bir model anlatacağız arkadaşlar. Oldukça kolay. Bir tane de dondurma çubuğuna ihtiyacımız var. Dondurma çubuğunuz yok ise eğer kurşun kalemde aynı işlemi görecektir. Modelimiz bu. Bir yaprak, 3 çiçek. Gerçekten kalıp gibi bir model oldu. Oldukça da kolay. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçeceğiz. Ben her iki çiçeğin arasına 15 adet tığ battısı yaptım. Şimdi vereceğim arayla başlıyorum. Şuradan sayalım tığ battımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olmuş sanırım. Evet, 8.'yi kapatmışım. Tekrar kapatalım. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapattım, 9 oldu. 3 adet zincir çektim, yandakinde kapatıyorum, 10. 3 adet zincir çektim, yandakinde kapattım, 11. 3 adet zincir çektim, yandakinde kapattım, 12. 3 adet zincir çektim, yandakinde kapattım, 13. 3 adet zincir yandakinde kapatıyorum, 14. 3 adet zincir yandakinde kapatıyorum, 15. Bu şekilde 15 tane tığ battısı yaptım verdiğim arada. 10 zincir çekiyorum. 10 adet zincir çektim, dönüş yaptım tersine. 1, 2, 3. tığ battıya girip sabitledim. 3 zincir çektim, dönüş yapıyorum. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 3 zincir çektim ilk önce, bakın. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde yaprak formunu verdik. Şimdi 1, 2, 3, 5 zincir çekip son trabzan arası girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 adet sık iğnesi yapıyorum. Kapattığım son trabzanıma. Böylelikle yuvaya girdim. 8. sık iğnemi yuvada sabitledim arkadaşlar. Şimdi bir adet zincir çektim, genişlettim. Dediğim gibi ben dondurma çubuğu kullanıyorum. Sizler kurşun kalemde kullanabilirsiniz. İlmeğimi taktım. 9 tane ilmek çıkaracağım. Bu bir. Yuvaya girdim. Dibinde 2 adet zincir çekiyoruz. Mutlaka taktık 2. İpin ucunu al, dibinde 2 adet zincir çek, tak. 3. İpin ucunu alın, dibinde 2 adet zincir çekip takalım. 4. İpin ucunu aldım, dibinde 2 adet zincir çektim, taktım. 5. İpin ucunu aldım, dibinde 2 adet zincir çektim, genişlettim, taktım. 3 6 oldu. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, 2 adet zincir çektim, genişlettim, taktım. 7 8 9 3 6 9 9 adet ilmeğim oluştu. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, 2 adet zincir çektim. Bakın hemen dibindeki tığ battıya girip sabitledim. Şimdi vereceğim arayı yapıyorum. 3 zincir çektim, yandaki tığ battıda kapattım. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapatıyorum. 3 adet zincir çektim, yandakinde kapattım. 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 İlk aranız kaç ise ben 15 tane tığ battısı yapıp dönüp yine bu yuvayı oluşturup yaprak ve ilmekleri yapacağım. Benim verdiğim ara 15 tığ battısı. 15 tığ battı sonra son zincirle dönüp bu yuvayı oluşturup yaprak ve ilmekleri yapıyorum. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidiyor. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Bu çubuktaki ilmeklerimi çıkartıyorum. Düz yüzünden arkadaşlar 1 2 3 adet ilmeğimi aldım. İpin ucunu aldım. Bir sık iğnesi, 3'ün içine girdim. İkinci sık iğnesi, üçüncü, dördüncü, beşinci. 5 adet sık iğnesi yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 adet zincir çektim, dönüş yaptım. İlk baştaki sık iğnenin tepesine 7 adet zincirimi Sabitliyorum. 4 zincir çekiyorum. Tekrar dönüş yapıyorum. Bu birinci trabzan. Başına 2 aldım. Bu 7 adet zincirli noktama girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. İkinci trabzan. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Üçüncü. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Pardon. 3 tane trabzanımız olunca 4 zincir çekiyorum. Yuvanın içine girip kapatıyorum. Dördüncü trabzan olarak. Yanlışlık olmasın bakalım. 4 4, evet. Şimdi 4 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıp giriyorum. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2 2 2 çektim, 3 oldu. 4 zincir çektim, yuvanın içinde 4. trabzan olarak kapattım. Tekrar 4 adet zincir. Başına 2 alıp yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 2 2 çektim, 3 oldu. 4 zincir çektim, yuvanın içinde bir sık iğnesiyle kapattım. Dördüncü trabzan olarak. Şimdi bu yeşil ilmeklerin içine giriyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum bu hizaya düşmek için. 5 adet zincir. Devamında yine bir yönleri dönmüş ise düzelterek alalım ilmeklerimizi. 2 ve 3. 5 adet zincir çektim araya. 3 ilmeğimi aldım. İpin ucunu aldım. İlk sık iğnemle sabitledim. Tekrar girdim. İkinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü ve beşinci. 7 adet zincir. Dönüş yaptım. İlk baş sık iğnemde 7 adet zincirimi kapattım. 4 zincirle dönüş yaptım. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 2 oldu trabzanım. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Yuvanın içinde 4. trabzan olarak kapattım.
İpim düştü. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. İkinci, üçüncü, 4 zincir çekiyorum. Yuvanın içinde sık iğne olarak kapatıyorum. Dördüncü trabzan olarak. 4 zincir, başına 2 alıp giriyorum. Üçüncü yaprağımı yapıyorum. 2 2 çekiyorum. İkinci trabzan, üçüncü, 4 zincir çekip yuva içerisinde sık iğne ile kapatıyorum. Dördüncü trabzan olarak. Bakın şimdi yeşil ilmeklerin içine giriyorum. Bir sık iğnesi yapıp 5 zincir çektim. Buradan yine ilmeklerimi alıyorum. 2 ve 3. 3 ilmeğimi aldım. İlk sık iğnemle sabitledim. Tekrar girdim ikinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü ve beşinci. 7 adet zincir. Dönüş yaptım. İlk baş sık iğnesini de kapattım. 4 zincir, başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 2 2 çektim. 2 oldu trabzan. Başına 2 alıp girdim. 2 2 2 çektim. 3 oldu. Şimdi 4 zincir. Aynı yuvanın içine girdim. Sık iğne ile kapattım. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2 2 2 çektim. İkinci trabzan. Üçüncü. 4 zincir çektim. Yuvanın içine girip sık iğne ile kapattım. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2 2 2 çektim. İkinci. Üçüncü yaprağımı yapıyorum. Üçüncü trabzan. 4 zincir yuvanın içinde sık iğne ile kapattım. Bir adet zincir çekip ipimizi keselim. Şöyle elimizle de bir ortalayıp düzeltelim. Şunları da temizleyip dönüyorum. Hem oldukça zarif hem de kalıp gibi bir model oldu. Tereddütsüz yapabileceğiniz bir model benden sizlere arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok da zarif ve güzel oldu. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.